Bu akşam yağmur duası yapacağımızı söylemiştik. Kur'an-ı Kerim'de Nuh suresi vardır. Sure-i Nuh efendim, o da burada. Nuh Aleyhisselam'a geldiler. Öyle bir kuraklık oldu. Öyle bir kuraklık oldu ki efendim hayvanlar öldü. Efendim, bir tane meralarda yeşillik kalmadı. İnsanlar perişan oldu. Nuh Aleyhisselam onlara dua etmelerini söyledi. Ayeti okuyayım beraberce inşallah bu ayetin zımnında Rabbimize münacat edip dua edelim. Peki şimdi burada ve inni diyor Nuh Aleyhisselam. Kullama da'avtukum, ne zaman ki sizi davet ettim. Tağfire lehum, Mevla sizi affetmesi için. Cealu esabi'hum fi adem, bir, kulaklarını, ellerini kulaklarına tıkadılar. Yani ben sizi Allah'a davet ediyorum, siz kulağınızı tıkıyorsunuz. Adam Allah'ın dinini duymak istemiyor, bir. Ve siyabehum, ve elbiselerini kafalarına örttüler. Yani hiç İslam'ın tarafına, hükümlerini duymak istemiyor adam. Aynısını yaşıyoruz. Daha dünyanın başı. 3. Ve esarru, harama ısrar ettiler. Devam ettiler. Vestekberu istikbara, ve Allah'ın emirlerine baş kaldırdılar. Küçük gördüler İslam'ın hükümlerini. Kendilerini büyük gördüler. Sümme sonra inni da'avtuhum cihara. Aşikar sizi Allah'a davet ettim. 950 yıl. Sümme inni a'lentu lehum. Sonra ilanlar ettim. Ve esrertu, gizli lehum israra. Aleni, gizli. Gece gündüz sizi davet ettim ama siz hep bunları yaptınız. Kulağınızı tıkadınız, başınızı örttünüz, günaha ısrar ettiniz, Allah'ın emirlerine baş kaldırdınız, itiraz ettiniz. O zaman Mevla gökten bol yağmur yağdırmasını istiyorsanız, Allah'ın rahmetini istiyorsanız fekultu istağfiru rabbekum. Estağfurullah deyin ayetle. Buyurun hep beraber şu mübarek gece. Estağfurullah efendim çalgılardan, estağfurullah gıybetlerden, estağfurullah efendim haksızlıklardan, estağfurullah Kur'an'a karşı, efendim dine karşı, peygambere saygısızlıklardan, estağfurullah bütün içki, kumar, faiz, zina ne varsa efendim ya Rabbi haramlardan, günahlardan, estağfurullah, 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 bilerek bilmeyerek işlenen bütün günahlara estağfurullah, estağfurullah. İnnehu kâne gaffâra. Allah son derece affedicidir. Allah cümlemizi affeylesin. Yursilis semâ, yursil gönderir, es-sema gök, aleyküm üzerinize midrara, bol yağmurlar. Hadi ne olur ya, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Herkes kendi yaptıklarına şöyle bir tövbe etsin, tövbe edelim. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Ve yumdidkum. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah deyin diyoruz, diyoruz, estağfurullah. Söylemeye devam edelim, estağfurullah, estağfurullah. Ve yumdidkum, size imdad et. Bi envalin, mallar ve benin, evlatlar. Ve yecallekum, size cennatin, ve bol nimetler. Ve yecallekum enhara, nehirleriniz dolar taşar diyor. Açıkça nehirler, barajlar dolar taşar diyor. Ve men yettekillâhe yec'al lehu mahraca.
Kim Allah'tan korkarsa, yani estağfurullah estağfurullah derse Allah ona bir çıkış kapısı yaratır. Ve yerzukhu, ve rızık olarak min haysu la hesap etmediği rızık kapılarını yaratır. Şu an ekonomik darlıklar vesaire oluyor. Mevla hesap etmediği rızık kapılarını açarım diyor. Burada ne diyor? Estağfurullah, estağfurullah. Bütün hepsi o. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Deyin diyor. Diyoruz estağfurullah, estağfurullah. Gökten bol bereketli yağmurları indiririm diyor. Ya Erhamer Rahim. Size ve yumdidküm bi envalin, mallar veririm diyor. Ve benim evlatlar, çocuğu olmayan birisi, evladım yok. O zaman işte bu ayet. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Bir uzun müddet devam etsin. Abdestli bir şekilde estağfurullah, estağfurullah. Ve benin evlatlar veririm diyor. Ve yecallekum cennetin, size cennetler gibi bahçeler, yani yağmur yağınca ne yapıyor? Yeşeriyor her taraf. Ve yecallekum enhara, nehirler size veririm diyor. Şimdi hep beraber. Ya Rabbim senin ayetinde sana dua ediyoruz. Nuh Aleyhisselam bu duayı yaptığı gibi Mevla gökten bol yağmurları ihsan etti. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Estağfurullah, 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 estağfurullah. El azim el kerim el rahim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Diyelim cemi cümle günahlarımıza, bütün günahlarımıza ya Rabbi tövbe ya Rabbi. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Estağfurullah, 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 estağfurullah. El azim el kerim el rahim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Diyelim cemi cümle günahlarımıza tövbe. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. El azim el kerim el rahim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Allahümme eskina, Allahümme eskina, Allahümme eskina gaysen mughisa. Heniyen, meriyen, muni'atakan acilen gayrı raisin, mücellilen, sahhan, sahhan, tabakan daima. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer. Allahümme eskina gaysen mughisa. Heniyen meriyen muni'atakan acilen gayrı raisin, mücellen sahhan tabakan daima. Ya Erhamer Rahim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El azim el kerim el rahim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Allahümme eskina gaysen mughisa. Heniyen meriyen muni'a. Dekan acilen gayrı raisin. Mücellen sahhan tabakan daima. Ya Rabbi, yerlerin göklerin sahibi sensin. Kalbimize iman nurunu doldur ya Rabbi. Habibinin sevgisini doldur ya Rabbi. Din kardeşlerimize karşı sevgi ve muhabbetle doldur ya Rabbi. Dinde saygılı olmaya muvaffak eyle. Haramlardan, günahlardan uzak eyle. Haramlara ısrar etmekten, dini bin İslamiye baş kaldırmaktan muhafaza eyle. Ya bilerek bilmeyerek işlediğimiz hatalar, günahlardan cümlemizi affeyle, mağfiret zümresine dahil eyle. Dinimize, birliğimize, vatanımıza, mukaddesatımıza, ezanımıza, Ya Rabbi'nin bayrağımıza ihanet eden hainler var. İlahi sana malumdur. Derdest eyle ya Rabbi, tasallütlerinden kurtar bizi. İslam alemine, din kardeşlerimize selamet nasip eyle. Zalim hainlere fırsat verme. Ya Rabbel Alemin, cümle bilerek bilmeyerek işlediğimiz hatalarımızı, günahlarımızı, kusurlarımızı estağfurullah diyoruz. Affeyle, mağfirin zümresine dahil eyle. Gökten bereketli yağmurlar ihsan eyle. Yerden bereketli mahsuller ihsan eyle.
Dar-ı beka ahirete iman ile göç eden, din vatan mukaddesatını can feda eden şehitlerimize gani gani rahmet eyle. Rabbi ğfir verham. Ya Rabbi dostların sana ne şekilde, Nuh Aleyhisselam sana ne şekilde münacat ettiyse, ne şekilde el açtıysa, aynı şekilde ya Rabbim dua ediyoruz, kabul eyle. Sana ne şekilde münacat ettiyse münacatımızı peygamberlerin münacatına ilhak eyle. Rabbi ğfir verham ve tecavüz amma te'alem ve ma lem alem inneke entallahu el azizul ya erhamer rahimin. Bu dualarımızı amin diyenlerin hürmetine dualarımızı kabul eyle. Şu güzel bir nükte var, onu arz edeyim, bitireyim inşallah. O da şudur. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz zamanında kuraklık oldu. Hazreti Ömer çıktı, böyle bir dua etti. Tabii onlar mübarek insanlar. Dua ettikten sonra daha dua bitmedi, bir yağmur başladı. Bir yağmur başladı. <laughs> Mübarek Hazreti Ömer'in sakallarından yağmurlar damlıyor. Hazreti Ali dedi ki, Hazreti Ali orada amin diyor. Ya Hazreti Ali diyor ki, ya Ömer diyor ya, nasıl dua ettin diyor, daha duamız bitmedi, Mevla yağmurları gönderdi. Hazreti Ömer döndü, ne dedi biliyor musunuz? Ya Ali, sen amin dediğin için bu yağmurlar yağdı diyor. Ben de inanıyorum ki siz amin diyorsunuz. Rabbim Celle Celaluhu bereketini ihsan edecek. Allah tövbeyi nasuh da nasip eylesin. Rabbim gönlünüze huzur, yuvanıza selamet, hayatınıza bereket, sıhhat, afiyet, işlerinize Rabbim Celle Celaluhu genişlikler lütfeylesin, kerem eylesin. Dünyayı Rabbim cennet huzuru nasip eylesin. Son nefeste iman nasip eylesin. Firdevs cennetleriyle müşerref olmayı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Sevgili Allah'ım ömür sermayemizi farzıyla, vacibiyle, sünnetiyle, müstehabıyla güzel dinimizi kamilen yaşamaya muvaffak eylesin. Kulunda görmek istediği kemalatı, asaleti lütfeylesin, kerem eylesin. Son nefeste iman, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek huzuruna varmaya muvaffak eylesin.